Hepinize selam olsun. Ben İsviçre Volkan. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. Arkadaşlar, bugün böyle bir kayak merkezine geldim. Speicher'da, St. Gallen tarafında. Size böyle göstermek istiyorum. Bakın şöyle göstereyim. Burada kayak yapıyorlar. Kayak merkezi. Şöyle devam edelim, size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şöyle çekeyim size. Şimdi böyle buradan liftten yukarı çıkıyorlar genelde. Ondan sonra böyle yukarıdan aşağı doğru kayıyorlar. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Evlerin arkasında tam şurada Bodensee Gölü gözüküyor. Muazzam bir manzara. Snowboardlu çocuk geldi. Evet. Vallahi helal olsun. Ufacık çocuklar. İçinizden birisi varsa kayak yapmak isteyen buraya gelebilir, kayak yapabilir. Şöyle gidip önüne bakayım bir fiyatlarına. Saat kaçta açıyorlar? Bakalım, birlikte gidelim şöyle bir.
Bakın buradan liftle böyle biniyorlar. Bir tanesi bindi ve yukarı çekiyor kendini çocuğu bak. Sonra yukarıdan aşağı doğru kayacaklar. Evet arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.